Niçin yaptın?
İntikam.
Seni mahkeme etmemizi istiyorlar evladım. İdam edilmeni istiyorlar.
O ölüyor hünkârım. Ahsen ölüyor. Ne yapacaktım? Ahsen'e saplanan kurşun sadece ona sıkılmadı. Benim gönlüme de sıkıldı. Gönlüm harap. Gönlüm paramparça.
İdam kararı çıkacak evladım.
Ferman aşka can iledir inkiyadımız. Hükmü kazaya zerre kadar yok inadımız.
Dar ağacına çıkacaksın evladım.
Ben zaten bu kırık gönülle yaşayamazdım hünkârım. Boynuma dolanan ip, idam ipi değil. Aşkımın hevesidir. İstikbalimin huzurudur. Saadetli günlerimdir. Cellat ipi benim boynuma değil, aşkın boynuna geçirecektir.
Sen kahraman bir vatan evladısın. Ölüm kahramanların kapısını çalarak gelir. O kapıyı açacak mısın evladım? Razı mısın?
Razıyım hünkârım. Razıyım. Siz de benden razı olun.